Bas gaza!
Bas gaza, durmadan bas gaza.
Oo!
Oho! <laughs> Uç uç uç.
Az sonra.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Bugün
Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz oğlum?
bıyıklı red ball.
Bıyıklı red ball oynuyoruz. Böyle kocaman kocaman bıyıkları olan bir red ball oynuyoruz.
Evet ya, aynı Hello Neighbor gibi değil mi?
Hello Neighbor'a benzemiyor da aslında şey benziyor. Ee, Red Ball'a benziyor. Ama bıyıklı red ball değil mi? Evet arkadaşlar, Leo's Fortune yani bıyıklı Red Ball'ımız.
Grand inventor of greatest engineering.
Bıyıklı. Uzun zaman önce büyük büyük dede bıyıklı kral.
But when my fortune was stolen, I was only the fool.
Ve bu ne? Bıyıklı soytarı mı?
There was trickiness involved, for the thief had dropped my gold like breadcrumbs through the woods.
<laughs> Ee, Red Ball'a benziyor arkadaşlar. Oyun tarzı da Red Ball tarzında.
I left in haste with a note to my wife.
Oo.
Matilda, dearest, I have gone to catch a culprit.
Altınlar. Altın toplamak benim hayatımdı diyor.
I hope to be back by evening supper.
Matilda'ya, sevgili Matilda.
Yours kindly, L.
Başlayalım.
Görüşelim diyor. Leo Fortune diyor. Leo Fortune.
Hadi.
L'miş. L onun kısaltma ismi.
Evet.
Evet, başladık arkadaşlar. İlk baş sol ve sağa bas bakalım oğlum. Sola bas. Tıkla bakalım, tıkla. Dokunmatiğe tıklasana. Heh.
Hmm.
Hmm, sana oyunu öğretiyor. Bir sola bir sağa gidebiliyorsun galiba. Sağ taraftaki ne işe yarıyor? Zıplama mı? Arkadaşlar bakın çok güzel. Bıyıklı bir red ball. Kocaman bıyıkları var değil mi oğlum? Aa, duvara sürtünerek tırmanıyor. Ben zıplayacak zannettim oğlum. Bak zıplama özelliği varmış oyunda.
Ben bunu bilmiyorum ki.
Hop bak. Yukarı kaldırınca şey oluyor. Balon balık var ya, balon balık gibi süzülüyor arkadaşlar.
Aynı Minecraft gibi.
Bak bak. Minecraft gibi değil. Şey gibi.
Aa, bir de küçülüyor.
Denizlerde bir tane balon balık var bak. Böyle bir anda şişiyor böyle ama havada süzülebiliyor. Bak gördün mü?
Bak sonra da biraz bebek gibi küçülüyor bu şey.
Arkadaşlar çok orijinal bir oyun bu. Ben çok beğendim.
Ben, ben de bakabilir miyim?
Tabii ki sen de bakabilirsin. Gel sana zıplattırayım buraya. Hadi bir zıplat bakalım, göster arkadaşlara.
Oo, balon gibi.
Balon gibi şey.
Oo.
Bak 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 süzülebiliyorsun havada. Tut, basılı tutarsan süzülüyor arkadaşlar.
Oo.
Altınları al, altınları, altınları.
Oo. Ay!
Eyvah gidiyorsun.
Ah!
Bu da Red Ball dört gibi arkadaşlar ama çok gerçekçi yapmışlar. Ortam, ambiyans süper. Neden diyeceksiniz?
Huu.
Yepyeşil bir ortam. Ben çok hoşuma gitti.
Aa, öleceğim.
Senin de hoşuna gitti mi oğlum?
Evet. Aa, hoşuma gidemedi.
Ama zıplaman lazım orada. <laughs> Bak soldan yine yukarı çık. Red Ball'daki gibi. Çık oradan. Heh.
Red Ball da çıkmıyor ki, düşüyor.
Güzel.
Woohoo. Aa.
Evet arkadaşlar.
Aha.
Bir de duvarda böyle yürüyebiliyorsunuz. O özelliği var. Değişik bir özellik. Bak bak götürüyor değil mi?
Şimdi onu rampayı aç.
Evet çok güzelmiş biraz ya. Ah, öbür tarafa gittim.
<laughs> Gerçekten çok güzel bir oyun arkadaşlar.
Yes.
Şimdi balon gibi ama bu biraz yavaş mı gidiyor? Ben anlayamadım.
Dikenlere dikkat. Dikenleri iteceksin bak yukarı doğru. İt şimdi it. Aşağıdan it. Heh, zıpla şimdi.
Böyle mi?
Zıpla zıpla zıpla. İt onu. Hala kanalımıza abone değilseniz arkadaşlar aşağıdan hemen iki dakikanızı ayırın ve abone olun derken Yusuf düştü.
Huu, hayır.
Hadi bir de ben deneyeyim bakalım.
Çok zormuş biraz.
Hala kanalımıza abone değilseniz abone olun, tamam mı?
Bir de şarkıları güzel.
Bak şimdi bunu açacağız.
Yani bu oyun ben diye benziyor değil mi?
Bak ucuna kadar geleceksin.
Bu oyunun şarkı...
Hop. Bala.
Sen bir şey değil mi? Bu oyun, bu oyunun şarkıları ben diye benziyor.
Söyle oğlum. Olabilir. Aa bak süzülebiliyor. Basılı tutarsan şöyle oğlum.
Aa, ben buraya bakabilir miyim?
Aa tavanda da gidiyor. Bak bak. Bak. <laughs>
O ben buraya bakabilir miyim? Çok etkimi çekti, güzel.
Olur sen bak. Ama alması zormuş bunu. Şunu da alacağım.
Ben alırım. Ben oyunun kralıyım.
Tamam. Al. Bakalım sen çık. Şimdi bak o duvardan böyle rampadan süzülerek gidiyorsunuz arkadaşlar. Zıplayınca da <laughs> süperdi ya.
Bak böyle. Woo, Allah.
Çok gerçekten çok eğlenceli bir oyun. Ben çok beğendim.
Hadi çok hızlı gideceğim. bir, iki, üç.
Hadi bir, iki, ucundayken zıpla. Zıpla şimdi. Süzül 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 süzül. Bırakma bırakma bırakma. Leo's Fortune bıyıklı Red Ball gerçekten çok güzel arkadaşlar. Ben harika yapmışlar bu oyunu.
I wonder how it works.
Şimdi diyor ki aşağı bastır diyor. Aşağı bastır diyor.
He,
Bastır. Heh, ucunda zıpla. Heh. Zıpla. Daha çok zıpla. En yukarı. Şimdi yukarı gideceksin, tamam mı? Basılı tut aşağı doğru. Basılı tut. Bir daha.
he, böyleymiş. Ben
Ve uç. Uç şimdi. <laughs>
<laughs> çok zormuş.
Biraz zormuş orası. Bakayım bir de ben deneyeyim.
Böyle.
Bakın arkadaşlar. En uca geleceksiniz burada. Bak. Hop. <laughs> Çıktım. Hadi burayı da sen yap.
Hmm, ben.
Şimdi biraz sağa doğru tıkladığınızda burada.
Aa, bu Red Ball'daki gibi.
Aynen. İt biraz, it biraz oraya. İt, it, itince gelir.
Bu ne böyle mi?
Heh, tamam. Bekle, götürecek zaten seni.
Şimdi götürsün. Şimdi ben de zıplayayım mı?
Rampadan götürüyor. Zıpla bakalım. Oo, süperdi.
Woohoo! Süper iyi.
Gerçekten çok güzel. Haydi bakalım. Diğer altınları da topla.
Yürü bakalım, yürü yürü.
Leo's Fortune.
Şimdi.
Bıyıklı Red Ball dört oynuyoruz arkadaşlar.
Ama bak şöyle açınca gö gözleri bebeğe benziyor.
Zıplat şimdi onu. Yukarı doğru. Aynen. Zıpla zıpla zıpla. Zıpla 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 zıpla. Bekle. Tamam. Şimdi git.
Nasıl? Hop.
Ama acele etmen lazım. Çık, geri çıkıyor. Bir daha zıplat onu. Geç kaldın ya.
<laughs>
Olsun. Bir daha dene. Çık çık çabuk çık galiba.
Ha, bu muydu?
Hmm, aynı rampa bak, rampa bozuluyor.
Varmış.
Rampayı basılı tut. Basılı tut. Kapansın komple.
Ya Red Ball'da koş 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 koş.
Git şimdi. Red Ball'dakini sağ sağ.
Aa!
Heh.
Woo!
Çabuk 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 çabuk.
Koş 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 koş.
Geçersin artık. Çok güzel.
Fortuna koş. Böyle yapınca gözleri bebeği gibi benziyor, değil, değil mi?
Evet böyle gözleri bir anda böyle açılıyor, kapanıyor, bir anda açılıyor, tekrar açılıyor böyle. <laughs>
Woo! Koş koş koş.
Şimdi bak buradan duvardan hıp hızlı gidebilirsin.
Oo!
Hıp hızlı bir şekilde. Git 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 git. Güzel. Devam et, devam et.
Ah!
Devam et, devam et, devam et. Hadi.
Ah! <laughs> Ay.
Tamam. Şimdi tekrar buradan.
Ben oynuyorum.
Bu Red Ball, Red Ball dört gibi değil yani. Bu tarz tırmanmalar biraz daha kolay arkadaşlar. Dikkatimi çekti. Burayı açman için orayı itmen lazım.
Abi.
İt buraya. Ka- ha, sağdaki bak kol var ya bak.
Hangi
Sağda sağda. Az gel.
Hangi? Sen yap.
Ben yapayım.
Göremiyorum ya.
Bakalım biraz da ben oynayayım, merak ettim. Nasılmış oyun? Bak şöyle itiyorsun.
Hmm.
Şey gibi şişiyor. Pofuduk peluş şey gibi. Bak buraya gideceğiz.
Oo.
Buraya şişireceğiz şimdi. Bak şimdi bu tarafa şişirdik, gördün mü? Şimdi bizi aşağı düşürecek.
Nereye bak.
Taktikleri gördün mü? Çok güzelmiş.
Geldim.
Bakalım gidelim gidelim. Hop.
Bu arada tipleri çok
Aa, orada şişecektik. Bak buraya düştük ya. Gördün mü? Dikene gittik ya. Yani git git git. Ama dikenlere dikkat et. Aferin.
<laughs>
Sürtünerek git yani. Hiç sağa sola zıplama. Güzel. Çünkü dikenler şey yapıyor. Canımızı alıyor.
Bu arada tipleri biraz komik yapmışlar.
Tip çok komik.
Uuu, şuralara bak, efekte.
Evet, dikkatini çekti mi?
Efekt.
Yeşil bir ormandan mağaralara geldik. Arkadaşlar mağaralara geldik.
Ya bu ya çok güzel yapmış bu ortam. Çok güzel olmuş.
Evet, bence de çok güzel olmuş.
Bak bir de yukarıda şeyler var. O ortam çok güzel olmuş ama beğenemedim ama.
O, o dişlilere dikkat et. Onlar canımızı alıyor. Bak seni götürecek. Bekle bekle.
Aa, ne götür?
Acele ettin.
Onu mu götürecek?
O rampa seni götürecek.
Aa!
Aa, yine gittin.
<laughs> Ama ortam biraz güzel olmuş ama beğenemedim yani.
Sen yapamadın. Dur ben yapayım.
Şahane ortam.
Hop.
Kanar Netball'daki karanlık mağaralara gelmiş gibi olduk. Değil mi?
Karanlık mağaralar gibi ama yani Red Ball dörtten sanki daha iyi gibi.
Aa, burada bize bir şey gösterecek. Ama orada bir şey bize bir şey gösterecek.
Bence bunu iteceğiz, tamam mı?
<laughs>
<laughs> Zar zor itiyor.
O ne? Bir şey kı.
Aa, ya düşmeyecektik. Oraya zıplayacaktık ya. Tüh. Bir daha yapayım hadi.
Ben yap.
Aa, olmuş gerçi.
Heh, tamam.
Şimdi arkadaşlar bu rampadan kayıyoruz. Ama ama aa burası zor.
Sonra basıyorsun gazına. Yeti.
Hıp hızlı gitmen lazım. Hıp hızlı durmadan. Durmadan git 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 git. Uç şimdi uç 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 uç.
Aa! Ya bir kere daha da yapacağım.
Uçmayı unuttun ama.
Dur bir.
Hıp hızlı git.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Bas gaza. Şimdi koş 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 koş.
Hıp hızlı gidin. Git git git. Uç şimdi.
Uuu!
Uç uç uç.
<laughs> Süper. Çok süperdi. Bir daha yapılsın.
Yusuf güzel uçtu arkadaşlar.
Bak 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 hareketlere bak.
Hıp hızlı git ama. Yine hıp, hıp hızlı gitmen lazım.
Bas gazına. Uuu!
Uç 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 uç. Güzel süzüldün. Bir daha hıp hızlı.
Gel gel gel. Bas gaza oğlum, bas gaza, bas gaza.
Duvardan git. Duvardan git. Duvardan git. Duvara yapış. Duvara yapış. Güzel.
Oo, ya sen bile yapamadın.
Ah, gerçekten zormuş. Evet ben de yapamadım.
Bu ne?
Bak şimdi ee, heh, aşağı doğru geleceksin.
Hı.
Oradan hıp hızlı geçeceksin.
<laughs>
<laughs> Aa bölüm geçtik.
Evet, biz çok kötü altın toplamışız.
Arkadaşlar yüz on iki altın topladık. Ee, iki buçuk dakikada mı geçtik? iki nokta elli saniyede geçtik.
Hı, hadi bir daha diyelim.
Continue'de.
Kontina mı?
Evet.
T. A.
Şimdi ikinci bölüme geçtik.
Chapter iki.
Chapter iki başlıyor arkadaşlar.
Chapter iki. Bakalım başımıza neler.
Biz herhalde ikinci bölümü zor bitireceğiz.
He, bak demin şuradan em, hani bir tane em küp diken vardı.
Gerçekten zormuş. Evet.
Biz şimdi aşağıya düştük.
Evet. Ama bence bu oyun çok orijinal değil mi?
Evet, çok güzel olmuş ya.
İyi ki oynamışız değil mi biz bunu?
Okay. İyi ki oynamış.
Arkadaşlar siz de bu oyunu beğendiyseniz yorumlarda yazın, tamam mı?
Aa!
Bu oyunu Yusuf Games kanalında da oynamamızı istiyorsanız sizden bin like bekliyoruz.
Hmm. Bak şöyle yapacağım.
bin like. <laughs> Çok like gelsin.
Bak şöyle yapacağım.
Yusuf Games'te de oynarız biz bunu.
Bak böyle. Geleceğim buraya. Sonra böyle. Up, böyle.
Hadi biraz daha.
Bak taktik böyle.
Süper.
Anladın mı?
Anladım anladım.
Böyle bir bas gaza.
Bas gaza, durmadan bas gaza.
Oo!
Oho! <laughs> Uç uç uç.
<laughs> Oho!
Çok çok pro pro bir sahne oldu.
Süperdi.
Yusuf çok pro bir sahne yaptı.
What is this mysterious contraption?
Aa o ne?
Aa bir şey bu.
Ama araya sıkıştın. Uç oradan. Bir dakika. O topu itecek misin acaba? Bir dakika. O top ne olacak? Hıp hızlı zıpla, hıp hızlı zıpla oğlum. Heh. Aa o yukarı değmesi lazım. Yukarı. Tamam. Şimdi oldu. Çıkabilirsin, tamam.
<laughs>
Orayı açmak için o topu fırlatmak gerekiyormuş.
Bas gaza.
Bas gaza.
Koş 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 koş.
Bas gaza oğlum.
Allah hızın basmadı. Ah.
Şimdi sağa gittin ya, orada sola gitmen lazım direkt. Sola bas şimdi. Heh. Bir de sağa bas. Güzel. Oo, çok hızlı gittin. Aa yine ormana geldik.
Ah. Orman.
Bak şimdi oraya zıplayınca ip kopacak.
Nasıl kopacak?
Koptu. Heh. Atla şimdi, atla. Güzel.
Oh, oh.
Yukarı çık şimdi.
Aa, aa.
Aa bekle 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 bekle. Düşecek düşecek. Aa çabuk çabuk çabuk.
Çok kötü.
Ardı ardına yıkılıyor. Ona zıpla. Şimdi yine zıpla.
Aa!
<laughs> Allah'tan süzülüyor yani. Süzülmese gideceğiz.
Oo.
Süzülme özelliği çok güzelmiş arkadaşlar. Dikene dikkat, dikene dikkat.
Pelerin.
Hadi bir de ben deneyeyim oraya.
Aa, orada
Sıra bende arkadaşlar. Hıp hızlı oynamamız lazım.
uçman gerek.
Hayır, yavaş konmam lazım. Oho, zor geçtim valla.
Orada uçman gerekti.
Ama uçmam lazım da şöyle uçmam lazımdı. Haydi. Gidemedim. Şuraya mı çıkacağız acaba?
Evet, oradan şey çok güzel bir
Hop. Ama hızlı, hıp hızlı gelmem lazım oğlum. Senin gibi hızlı gelmem lazım.
Heh.
Şimdi senin gibi hızlı geleceğim. Geleceğim, geleceğim, geleceğim. Hop. Haydi uç. Oh, uçtum. Güzel. Şimdi bu tarafa uçacağım.
Aa, of, çok kötü uçuyor.
Haydi.
Bak, bu oyunu çok beğendiyseniz bize like'ınızı alırız.
Evet arkadaşlar. Bir sürü like'ınızı alırız bu video için. Aynı zamanda abone olmayanlar da iki dakikasını ayırsın.
Aa, bu ne?
Ne olur abone olun. Bakın sizin için havalarda süzülüyoruz değil mi oğlum? Bakın havalarda balon gibi uçuyoruz. <laughs> Ama çok komik. Gözlere baksana gözlere. Bir sağa bakıyor bir sola.
Çok tatlı olmuş.
Oh be. Zor gittim. Oğlum gerçekten zormuş. Aa yine ormana geldik. Pardon, madene.
Ben
Madeni de sen yap, tamam mı? Ben şurada
Hı hı. Aa, ben çıkardım oraya.
çıkardım. Bir saniye. Şuraya çıkmayı ben deneyeyim.
Bebek oyuncağı.
Hop. Hop.
Aferin.
Yokuş ben açayım. Hop.
Hadi.
Hop. Yapamadım bir saniye.
Ah!
Bir daha hıp hızlı gelmem lazım. Kafamı karıştı. Kafam karıştı.
Tipe bak.
Hop.
Çok tatlı tip yapmışlar.
Evet.
En tatlı tip bu olmuş.
En tatlı tip bu olmuş arkadaşlar. Gerçekten çok zor.
Ay, ay, ay.
Aa, burayı sen yap hadi. Burası biraz zormuş arkadaşlar. Zıplaman lazım.
Dur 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 olmadı.
Zıplayıp havada süzülmen lazım. Bak şimdi süzülmeye devam et istersen. Süzülmeye devam etmen lazımdı orada dedim ya.
Aa! Tamam.
<laughs> Hadi bir daha. Süzülmeyi bırakma. Bırakma, yavaş yavaş. Acele etme. Heh.
<laughs> En zor yer burası.
Şimdi hafif hafif sol yap. Sol yap. Sol yap. Hayır, süzülmeye devam et. <laughs>
<laughs> Bayağı zor olmuş he.
Evet, burası zormuş. Hadi bir daha deneyelim.
Yalnız balon gibi iniyor.
Aynen, balon zaten bu. Baksana balon olmuş.
Ben bile böyle bir şey olsam hareketlerimi hiç yapamam.
Bak böyle yavaş yavaş yapmak gerekiyor. Arkadaşlar baksanıza ya, çok şahane. Havada süzülüyoruz. Balon gibiyiz.
Uf, oradan geçemem. Bak bırak kendini, bak balonluğunu bırak.
Allah.
Bırak.
Oh be. Zor oldu ama değil mi oğlum? Haydi bakalım. Hadi zıpla buradan oğlum. Süper.
En zor yerlerden birisi.
Şimdi rampayı kaldırman lazım. Rampayı kaldır. Yok yok, ilk baş rampayı kaldır güzelce. Ama düşme.
Aa!
Yap yap hadi bir kere daha dene.
Kaldır kaldır.
Heh, rampayı kaldırınca zıpla. Şimdi git. Zıpla oğlum. Güzel. Şimdi diğer taraftan rampayı kaldır. Bekle ucunda. Heh, şimdi git. Hayır, hemen zıplamayacaktı.
Aa! <laughs> En zor bölge burası olmuş diyebilirim.
Ver ben, ben deneyeyim hadi. Evet, zor arkadaşlar biraz.
Her yerde diken varmış.
Ama acele etmemek lazım burada. Bak şöyle. Gittin ya. Şimdi bu tarafı sağa gideceksin. Sağdaki rampa inince hop sola geçeceğiz.
Sana biliyordum.
Ama buraya geçebilmen için ne yapacaksın biliyor musun?
Evet.
Ters rampa yapacağız. Bak iyi bak şimdi. Hop.
Hareketler başlıyor.
Gördün mü hareketi?
Ah, you.
Nereye düşeceğiz? Buradan aşağı düşmemiz lazım. Bak buradan hafif rampayı düşüreceğiz şöyle oğlum. Tamam mı?
Kendimizi bırakacağız.
Aynen kendimizi bırakacağız. Hop.
Hop.
Güzel. Yine rampayı düşüreceğiz. Hop.
Tamam.
Ama buradan çok uçmamız lazım. Çok uçmamız lazım. Allah! Sıyırdı. <laughs> Sıyırdı al.
Belki.
Sıyırdı oğlum ya. Gördün mü? Böyle tam ucundan geçti arkadaşlar.
Hmm.
Böyle dikenlerin tam ucundan geçti. Haydi bakalım.
Anladım.
Devam et.
Pro hareket.
Devam et. Devam et.
Aa! Hadi şimdi pro hareket yapacağım.
Arkadaşlar gerçekten bu video için sizden bin like bekliyoruz. Tamam mı?
Evet, buna kesin bin like atarım.
Çok güzel bir oyun bulduk sizler için.
Bu oyun sizin için çok like atmanızı bekliyoruz.
Uç oğlum şimdi. Hıp hızlı. Ve son bölüm galiba.
Evet. Ne oldu?
Yanlış yere gittin galiba. Aşağı geleceksin. <laughs> Aşağıdan bitireceksin. Heh. Tamam. Ve Chapter ikide tamam arkadaşlar. Hadi burada bırakalım.
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, bıyıklı Red Ball dört oynadık sizlerle. Böyle kocaman bıyıkları var. <laughs> Hala kanalımıza abone değilsiniz. Aşağıdan iki dakikanızı ayırın. Ücretsiz abone olun, tamam mı? Bize destek olun. Ve bir sürü like atın. Yusuf Games kanalımıza da abone olun. D R Master kanalımıza da abone olun. Sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki Leo Fortune bıyıklı Red Ball videosunda görüşmek üzere.
Ve bunu da unutmayın. Bu bayılımı da like atın.
Kocaman bıyıklarımızı unutmayın, tamam mı?
Babamın bıyıkları gibi. <laughs> Bay bay.
Bay bay.